Partimizin oy oranı yüzde yediyi geçmiştir. Bunu en iyi Erdoğan'ın bildiğini biliyorum. Çünkü ben de rakamları saraydan alıyorum. Evet. Saraya verilen son anket. Yüzde yediyi geçmişiz arkadaşlar. Tebrikler. Bu kontrol edilemez yükselişin ve halkın Zafer Partisi'nin sığınmacılar politikasına her geçen gün artan desteğinin önüne geçmek için Zafer Partisi'ne ve bana yönelik operasyon ve provokasyon arayışlarının olduğunu da duyuyoruz, biliyoruz, takip ediyoruz. İzmir'de Cumhuriyet Başsavcılığı'nın benim aleyhime açmış olduğu bir davanın haberini almamızla gerçekleşti. Şimdi olayı bütün Türk kamuoyuna sizin aracılığınızla iletmek istiyorum ki nasıl bir rezaletle karşı karşıya olduğumuzu herkes görsün. yirmi yedi sekiz iki bin yirmi üç tarihinde İzmir Alsancak'ta Kordon'da iki Filistinli eşiyle vakit geçiren yirmi beş yaşındaki bir kadının gizlice videosunu çekerken yakalanmışlar. Bu sapıkları kadının eşi ve arkadaşları yakalayarak polise teslim ederken Cumhuriyet'in yüzüncü yılı nedeniyle yirmi altı otuz Ağustos arasında Atatürk heykelinde sürekli nöbet tutan, bayrak nöbeti tutan Zafer Partililer de bu Filistinlilerin polise teslim edilmesine yardımcı olmuşlar. Bu iki Filistinli sapığın yakalanma ve polise teslim edilme anlarını videoya alan Konak Zafer Partisi İlçe Başkanı söz konusu video kaydını bana ulaştırdı. Ben de bunu sosyal medya hesabından paylaştım. İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı yirmi beş yaşında genç bir kadının gizlice videolarını çeken bu iki sapkın hakkında iddianame hazırlayıp yargılamalarını ve ceza almalarını sağlaması gerekirken benim hakkımda iddianame hazırlayarak benim cezalandırılmamı talep etmiş. Savcılığın beni itham eden suçlam, ettiği suçlama ülkemizin nereye geldiğini gösteriyor. Ve Zafer Partisi'ne yönelik politikalarında nasıl adalet eliyle şekillendirilmeye çalışıldığını gösteriyor. İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı kendi beyanlarına göre daha iki gün önce ülkemize gelen ve ilk işi genç kadınların gizlice videolarını çekmek olan şahısların değil, bunu insanlara ulaştırdığım için benim cezalandırılmam gerektiğini söylüyor.
Olayın daha vahim tarafı ise İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından bu sapkınların telefonunda yapılan incelemede daha birçok Türk kadının gizlice çekilmiş fotoğraf ve videoları tespit edildi. Sapıklığı alışkanlık haline getirmiş oldukları anlaşılan bu şahıslardan biri İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hakkımda düzenlenen iddianamede müşteki olarak yer alırken ben de şüpheli oldum. Tımarhaneye döndü burası ya. Tımarhaneye döndü. Adam buraya geliyor, milletin gizlice fotoğrafını çekiyor. Bunların kayıtları tespit ediliyor. Ben bunu kamuoyuyla paylaştığım için suçlu oluyorum. O da şikayetçi oluyor. Şimdi gelelim bana atfedilen suça. Bu olanları sosyal medyasından paylaşarak Türk milletinin haberdar olmasını sağladığım için yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçlamasıyla dava açılmış. Zaten bu yanıltıcı bilgi on sekiz on iki bin yirmi iki tarihinde T C K'ya eklendi ve amacı Zafer Partisi'nin yapmış olduğu paylaşımları engellemek, cezalandırmak. Bana itham edilen e, suçlama bu da sadece bu da değil. Bu sapkınlardan birisinin polise teslim edilirken çekilen video kaybını paylaşmam sebebiyle özel hayatın gizliliğini ihlal suçundan da dava açılmış. Dosyadaki diğer müşteki, bakın çok ilginç, diğer müşteki yani benden şikayetçi olan ise olayın mağduru olan yirmi beş yaşındaki kadın. Nasıl diyeceksiniz? Olayın trajikomik yanı da burada. Gizlice fotoğrafı çekilmek suretiyle tacize uğradığı için hakkını korumaya çalıştığım kadın video kaydında sesi duyulduğu için benden şikayetçi olmuş. Görüntüsü yok, adı yok, kim olduğu belli değil. Arka planda sesi duyulmuş. Şikayetçi olma sebebine gelince olay günü Filistinli bu iki sapığın polise teslim edildiği sırada vatandaşlar olaya müdahale ediyorlar. Ee, ve polislerin de olduğu esnada sapıklardan birisinin saçı çekilerek polis aracına vatandaşlar tarafından bindirilmiş. Bu kameralarda var. Benim paylaştığım görüntülerde de var. Şimdi benim bu bahse konu görüntüyü paylaşmamın ardından olay yerindeki polisler görevi ihmal suçlamasıyla açığa alınmış ve karakoldaki diğer polisler de bu kadına benden şikayetçi olması için baskı yapmışlar. Durum bu kadar açık. Çok ayıp beyler. Çok ayıp. Çok ayıp. İzmir'deki polis arkadaşlar, yaptığınız çok ayıp. Peki kim olduğu dahi bilinmeyen, ismini vermediğim, yüzü dahi görünmeyen bir kişinin sesinin duyulması T C K kırk üç iki anlamında özel hayatın gizliliğini ihlali mi? Hayır.
Özel hayat nedir, kamusal hayat nedir bunu bilmeyen yahut bilse dahi sırf beni ve Zafer Partisi'ni sindirmeye çalışan bir yargı ile karşı karşıyayız. Kamusal alanda gerçekleşen bir olay esnasında bir vatandaş olayın videosunu çekiyor. Sanki bu kişiler sahilde kendi hallerinde gezerken video alınmışlar ve paylaşmışlar gibi benim yaptığım paylaşım suç sayılmak isteniyor. Savcılık benim yaptığım paylaşımın özel hayatın gizliliğini ihlal etmek değil, infial yaratmış bir olayın vatandaşlara duyurulması olduğunu değerlendirmekten aciz mi? Bir siyasi parti genel başkanının ülkesinde yaşananların Türk milletine aktarılması hakkı yok mu? Bütün gazetecileri, muhabirleri, kameramanları da tutuklayın o zaman. Sizin mantığınıza göre bu insanlar sabahtan akşama kadar suç işliyorlar. Ya da yolda yürürken bir olaya denk gelen ve bu olay esnasında video çeken herkesi tutuklayın. Bir futbol maçında çıkan kavganın videosu çeken vatandaşı da tutuklayın. Amacınız beni ve Zafer Partisi'ni ve daha genelde Atatürk çizgisinde Türk milliyetçilerini susturmaksa bilin ki susmayacağız. Daha önceden de söyledim, öldürmeden susturamazsınız. Biz neyin kavgasını verdiğimizi biliyoruz. Ha bakın, bir şekilde susarız. Söz. on üç milyon sığınmacı ve kaçağı yollayın, ağzımızı açmayacağız. Değerli basın mensupları, Türkiye bir fetret devrinden geçiyor. Siyasi, ekonomik, kültürel fetretten bahsediyoruz. Ama bir zihinsel fetretten de geçiyoruz. Diyarbakır'a AK Parti'nin atadığı bir kayyum yönetimi var. Yani devlet e, yönetiyor. Ve A K P'nin yönettiği devlet on iki kilometrelik bir bulvar açıyor. Ve o bulvara Şeyh Said ismini veriyor. Ya madem bulvara Şeyh Said ismini verecektiniz, neden kayyum atadı, atadınız Diyarbakır'a? Onu H D P de yapardı. Seçimler yaklaşırken AK Parti'nin yine Kandil'le selam, selam yolladığı, H D P'ye şirin görünme manevraları yaptığını görüyoruz. Öte yandan biz bunu eleştirince Erzurum A K P milletvekili çıkıp Şeyh Said'e e, sahip çıkıyor. Şeyh Said'i eleştirenleri terbiyesizlikle suçluyor. Asıl terbiyesizlik Şeyh Said gibi vatan hainlerini savunmak, onların arkasında durmaktır. Bu terbiyesizlik değil, vatana ihanettir.
Evet. Tabii çok ilginç olan e, C H P Genel Başkanı'nın Belçika Flaman Demokrat Partisi Genel Başkanı gibi olayla ilgili konuşması. E, bunu makul görüyoruz. E, tabii diyor Cumhuriyete karşı isyan etmiştir ama bastırılma sırasında yaşanan elim duygu olaylar vatandaşlarımızda hassasiyet yaratmıştır. Allah kimseyi Özgür Özel'in durumuna düşürmesin. Evet. Ee, rahmetli Atatürk'ün mirasıyla bu kadar kötü e, davranıldığı, hor görüldüğü, kötüye kullanıldığı az görülür. E, Atatürk'ün partisinin Zafer Partisi olduğu bir kez daha netleşmiştir. Evet. Ve tabii İYİ Parti İstanbul Milletvekili Galip Ensarioğlu da Şeyh Said'e sahip çıkan bir açıklama yapmış. Memnuniyetle duydum ki kendisini hemen disipline vermişler. Meral Akşener'i tebrik ediyorum. Umarım ihraç ederler. Umarım ihraç ederler. Tabii bu konuda tek doğru politik tavır alan yine Zafer Partisi. Biz konuyu mahkemeye götürerek bu Şeyh Said Bulvarı ismini iptal ettireceğiz arkadaşlar. Değerli basın mensupları, Zafer Partisi her türlü hukuk görünümlü siyasi operasyona, baskılara rağmen Türk milletinin birliğinin ve dirliğinin mücadelesini vermeyi sürdürecektir. on beş Aralık'ta Samsun'dan başlayıp Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Erzurum, Bayburt, Gümüşhane, Sivas ve Yozgat'ı kapsayan Anadolu gezimiz sırasında da Ankara'da söylediklerimizi Anadolu'ya taşıyacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa onları da cevaplandırmaya hazırım.
Saraydan bir e, veri aldığınızı söylediniz. Oy oranınızın da yüzde yediyi geçtiğini. O veriyi ne zaman aldınız? Elinizde diğer siyasi partilerin oy oranları da var mı? Eğer varsa yerel seçimlere dair oradan e, bir sonuç çıkartabiliyor musunuz? Bir senaryo oluştu mu kafanızda?
Ee, hayır, diğer tilerini almadık. Ee, sadece e, oradaki ilgili arkadaş bizimkini iletti. İyi bir dostumuz var diyelim. Şimdi arayacaklar bu iyi dostun kim olduğunu. Değil mi Lütfü Başkanım? Evet. Ee, biz tek başımıza seçimlere girmek üzere bütün çalışmalarımızı yaptık. Adaylarımızı ilan ediyoruz. Ee, İYİ Parti'ye yapmış olduğumuz bir işbirliği çağrısı var. Henüz kendilerinden bir cevap almadık. Umarız seçimden önce cevap verirler. Evet. Başka sorumuz var mı arkadaşlar? Evet. Peki. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun.